Şimdi aracımız Astra H iki bin on bir model. Aracımız sabahları çalıştırdığımızda yaklaşık üç dört saniye itici sesi duyuyoruz. Şık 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 diye itici sesi. Bunun çözümünü nasıl yapıyoruz onu anlatacağım. Bu motor zaten birçoğunda var. iki bin on iki, iki bin on üç, iki bin dokuz, iki bin sekiz hepsinde var. Bunlar yağlı kasnaklarımız, hepsini söktüm. Arkadan kilitledik. Aşağıda da zaten işaret yeri var. Aşağı gelecek işareti. Şimdi birinci değiştireceğimiz parça bu. Yağ sibobu. Bu parçanın yeri şurada şarj dinamosu var. Şarj dinamosunu söküyorsunuz. Burada sekizlik bir tapa var. O tapayı söktükten sonra bu parçanın içerisinde bilya, yay ve bir plastiği var. Onları şöyle bir tornavidanın ucuyla biz gibi bir şeyle kırıp dışarı çıkarıyorsunuz. Dışarı doğru dökülüyor. Sonra tornacınızı çağırıyorsunuz. Bak şu şekilde ufak bir diş açıyor. İçeriye bir civatayla böyle elimizle tutturuyoruz. Dışarı doğru çektiğimizde civatayı bu dışarı doğru çıkar.